Fazladan başka var mı?
Siirt'te ortaokul öğrencileri hayvanları korumak ve israfa dikkat çekmek amacıyla yaptıkları kedi ve kuş evlerini camilerin bahçelerine dağıttı.
Evet, geçin çocuklar, geçin bakalım. Geçin şöyle.
Ben çıkayım hocam, ben çıkayım.
Çık. Evet.
Fevzi Çakmak Ortaöğretim Okulu öğrencileri Canlıları Seviyorum projesi desteğiyle geri dönüşüm malzemelerinden onlarca kedi ve kuş evi yaptı. Atık malzemeler ve atık ahşaplarla yapılan kulübelere isimler veren öğrenciler daha sonra yaptıkları kedi ve kuş evlerini cami bahçelerine dağıttı. Öğrenciler bu güzel çalışmayla hem büyüklerin hem de öğretmenlerin takdirlerini topladı. Öğrencilerin yaptıkları atıklardan geri dönüşüm çalışması ile çok mutlu olduklarını ifade eden Cami İmam Hatibi Musa Doğrusever şöyle dedi.
Siirt Merkez Fevzi Çakmak Ortaokul öğrencilerimiz sosyal proje kapsamında yapmış oldukları geri dönüşümlerle kedi ve kuş evleri yapıp camimizin bahçesine getirdiler. Bizler de onları en uygun yerlere yerleştirdik. Tabii büyük bir israf var. Dinimiz de bu konuda çok hassas. İsrafın haram olduğunu biliyoruz. Öğrencilerimiz de sağ olsunlar bu duyarlılığı gösterdiler. İşte gerek ahşaptan gerekse işte plastik kutulardan yapmış oldukları bu evleri inşallah sahiplerine bıraktılar. Sahipleri de buralara yerleşecekler.
Bu haftaki ders konularının teknoloji ve tasarım olduğunu ve birlikte kedi evi yaptıklarını ifade eden Yusuf Nergiz ve İbrahim Tuncer şu ifadelere yer verdiler.
Ben Yusuf, soyadım Nergis, 7C sınıfında okuyorum. Projemiz eski okulda dersimiz teknoloji ve tasarım dersiydi ve geri dönüşümden malzemeler yapıyorduk. Biz de küçük bir kedi evi yapmak istedik. Geri dönüşüm malzemelerinden tahta, bir de sprey boyalarla bunları yaptık ve ortaya şöyle bir malzeme çıktı. Bunun hocam kedilerin üşümemesi ve hasta olmamaları için kediler içeride kalıp üşümemesiydi.
Ve daha rahat geçinebilmeleriydi. Bununla yaptığımız şeyleri geri dönüşüme kazandırdık ve çok eğlenceli bir şey çok güzel oldu.
Adım İbrahim, soyadım Tunçer. Fevzi Çakmak Ortaokulu'ndan katılıyoruz. Dersimiz teknoloji tasarım dersiydi ve geri dönüşüm eşyalarını kullanarak hayvanlar için barınak yapıyorduk. Biz de karton ve poşetleri kullanarak güzel bir tane çalışma yaptık. Bugün de camimize, okulumuza yakın bir camiye gelip camiyi süslemek amacıyla bir de hayvanları koruyup onları beslemek amaçlı geldik camiye ve bunları getirdik.